Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar, benim Minecraft'ta bir tane ev yaptım. Geçen videomda söylemiştim, onu göstereceğim. Bu benim telefondaki Minecraft oyunu izleyeyim. Şimdi buradaki hayat yaratıcıya giriyoruz. Evet. Şimdi açılıyor arkadaşlar. Ben de oteldeyim. Almanya'daydım biliyorsunuz. Berlin'de otelde kalıyorum. Ama oteli söylemem şimdi. Baskın falan atarsınız. Şaka yapıyorum tabii ki. Burada bekliyorum, kardeşim uyuyor. Annemler bir yere çıktı. Tek ben de oturayım dedim ha. Açılmış. Arkadaşlar, Allah burayı görmeyin. Görmeyin, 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 görmüyorsunuz, bilmiyorsunuz. Tamam. Arkadaşlar, sizi evime götüreceğim. Şimdi evime diyeceksiniz göy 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 diyebilirsiniz ama şimdi arkadaşlar şöyle bakacaksın. Buradan bakınca Blackpink'in şey gibi, ah, ağzıma almak istemiyorum. Ama buradan bakınca da bildiğin pompalı tüfek gibi. Evimin ilk girişinde zaman var. Evet. Evimin girişine hoş geldin. Böyle dekorasyon yaptım. Niye Zolgin olduğunu ben de bilmiyorum. Şimdi elime ilk kere tıkladım. Ay, orayı göreceksin. Şurayı kapatayım. Görmeyin şimdi. Hep biraz süsleme yaptım. Şimdi buradan iniyoruz arkadaşlar. Buraya takılıyor biraz. Tam buradan bindik. Şurayı kapatalım. O önemli. Aa, şimdi burada bomboş değil mi? Buraya gidiyorsunuz. Lan bu ne diyeceksiniz. Evet, şöyle yapacağız. Ama burada bir şey mi var ya? Evet, gizli bölme. Çok da gizli olmadı. Ha, daha neler neler var ya. Ben bunu yapmak için 9990 saat uğraştığım için. Şimdi buraya su baskını gerçekleştiriyor. Bunu engelleyeceğim, nasıl mı? Kapattık. Zaten bize. Şimdi arkadaşlar, lan ben buraya nasıl gireceğim? Diyorum ben. Böyle bir piston sistemi yaptım. Böyle bir dekorasyonlar. Bunu düzelteyim. Neyse. Burada bir yemek depolama sanatımız var. Şimdi burası bu kadar. <laughs> Şuradan direkt bir çıkış sağlıyorum. Bu da hani o bölümlerden geçmek. Kendime yaptığım bir bölme. Tam kapatık oraya gelip. Evet, çıktık, buradayız. Şimdi böyle. Şimdi size bu kapıyı göstereceğim. Allah özür. Şimdi geldik buradan. Diyorsunuz ki bom girdim. Şimdi burada bom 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 çıkıyorsunuz. Dekorasyonlar var. Şimdi hazır mısınız? Aa bak, ileriye gidiyorsunuz gibi görünüyor. Ama buna döndük. Sonu yok. Ne yapacağım? Sonu yok. Ana düştüm. Öldüm. Suyun dibine batacağım dermişim. Evet. Devam ediyoruz. Buradan yukarı çıkıyoruz.
Vardı. Burası arkadaşlar ki burası namaz yeri. Burada namaz kılıyoruz. Namaz demeyeyim de işte bir ibadet yeri. <laughs> Namaz yeri. Şimdi burada da bir sistem var. Biraz ışıklandırma. Buralardan çıkıyoruz. Tekrar yokuş böyle eğlenceli roller coaster da ne oldu? Ne? Evet, burada da bitiyor arkadaşlar. Operator. Yani şaka şaka. Evet, yolculuğum bitti arkadaşlar. Evet, yaptığım ev bu. Gayet yani kısa bir video oldu bence. <laughs> Evet. Bir şey daha göstereyim istiyorsanız. Evet. Ben burayı var ya 40 yıldır düzeltemiyorum. Bak şimdi arkadaşlar. Siz bilirsiniz belki, siz benden pro olduğunuz için. Uçuyorum, uçuyorum. Buraya geliyorsunuz. Burada, aa bak burada düşüyorum. Niye? Aklımda bir şey var aslında. Ama hani bilmiyorum. Çok garip. Çok garip. Çok garip. Şöyle yapayım. Burayı kırıp aynısından kurayım. Arkadaşlar yeni videom gelecek. Tabii like atarsanız. Dün de bahsettiğim gibi size bunu öğreteceğim ve yeni hesabımı aldım o şeyden göstereceğim. Yani öğreteceğim, yani böyle onları da öğreteceğiz. Size satın alsanız hep birlikte oynarız. <laughs> Zaten daha kolaylarını bedava olanlarından size öğreteceğim. Oyunun adını falan vereceğim. Yani siz de böyle bir pro gibi oynayabileceksiniz. Ben şunu bir düzelteyim bir dakika. Özür dilerim annem. Şöyle her şey yolunda mı? Bir dakika, evet evdeyim ya. Evet. Yazayım. Evet. Tamam arkadaşlar, onu boş verelim. Küçük bir şey molası oldu. <laughs> Özür. Alalım bakalım o şeyime. Koydum. Deneyelim bakalım. Devamlı yolculuğunda her şey böyle. Bunun adı ne bir dakika? Activator. Bilmiyorum adının ne demek olduğunu. Bilen varsa söyleyebilirim. Şimdi gidelim ya. Evet, böyle düşüyorum giderken de. Ama bak yine düşüyorum. Aklımda bir şey var benim ama bu. O ne oluyor oğlum? Allah bu gidiyor böyle. Benim aklımda ne olduğuyla ilgili bir fikir var. Küçük bir kapris olmaz. Şunu bir kıracağım. Buraya taş koyacağım. Ne olduğu fark etmez. Bir kere.
Aa, özür. Şöyle hemen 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 yazalım. Şuna oraya değil. Şuraya. Şunu koyacağım ya. Tamam işte bu ya. Annem tamam canım atmış. Yaz bana. Okey. Yazayım hemen. Bakmayın lütfen ya. Okey. Okey. Bakabilirsiniz zaten, görüyorsunuz. Okey. Araf. Arada Araf. Arafa yazmış. Arada yazmış. Okey yazalım. Öyle devam. Arkadaşlar böyle anneme mola vermek zor. Annem FP ajanı gibi. IP ajanı gayet. Bu konularda titizliğini korur. Annem benim canım annem. Canım. Cece canım. Laf etmeyin. Tamam tamam şaka. Evet, komedi çok uzattığımı biliyorum. Şunu bir koy. Ben nerede hata yaptığımı anladım da şimdi ben hangisini koy... Hadi arkadaşlarım bekliyor burada benim videolarımı izleyen 12 kişi ya da başkaları gelen. Ya. Ben buraya şarkı çalmaya değil bunu koymaya geldim. Bana kullanılmayan bir şey verir misin orada? Oğlum niye alamıyor? Heh, oh oh hadi hadi bak. Ben ne yaptım? Minecraft'cığım lütfen lütfen şunu bana bir tane şalter vereceksin ya. Oh, tamam tamam bir dakika bir dakika bir dakika şunu koy. Oh. Oh. Deneyeceğim bakalım. Olmazsa şu altındaki parlak taşlardan dolayıdır. Hemen bakayım bakayım bakayım. Çık çık. Çık, çık, çık. Arkadaşlar bayağı bir kamera uzattım. Sadede gel hani 450'nin altına. Ben bu oyunları daha önceden oynadım. Neyse. Squid Game sevmiyorum. Bay bay Squid Game sevmiyorum derken yani birazcık artık için izlemiyorum. Evet yine attım. Ben uyumak istiyorum aga. Ben uyuyacağım, bana ne. Ben artık bu şeyi bıraktım sektör. Arkadaşlar bu arada ben bir ressamlığa da başladım. Bu arada. Onu da söyleyeyim. Bazen resim çiziyorum böyle. Bir tane abla geldi. Özlem abla diye. Ablama bir sanat yapmış. Sanat dediğim de bu. Evet, lamalar çiftleşiyor bir dakika. Hayatım hayatlarını şoklarını yapacak. Tükürmez. Bir kadar tüküremem. <laughs> Neyse. Benim uyumam lazım acil.
Niye pembe yaptıysam elime ilk gelen şeyi yapıyorum. Şimdi izleyin. Hop. Yatak çok uzak. Bir dakika, buradan olur. Olur, olur, olur. Uyuyor. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Evet, biraz bak biraz kötü oldu. Arkadaşlar bu arada şimdi şöyle yapalım. Size ben oyunun adını vereyim. Evet, vereyim. Olur mu, ister misiniz? Hani ben böyle yapıyordum, bilmem neler, böyle şeyler çekiyordum. Veriyorum arkadaşlar. 1000 yıl sonra yapıyoruz bu şeyi. Şimdi arkadaşlar Meltdown. Meltdown bir tanesinin adı, bu bedava. Melt, bak Meltdown ve V dedim mi o W. Tamam. Şimdi bir tanesinin adı verdim. Diğerinin adı Sub Zero. Bu da şey bir oyun. Paralı olmayan. Bir de arkadaşlar şöyle bir oyunumuz var. World. Şimdi World dediğim V, o V değil W, World. O, L ve D var. Ha, bir de arkadaşlar bunları söylediğim her şey bedava. Şimdi G O bak G O yok, yanlış söyledim. G E O M E T R Y Geometry Lite. Bu da şey ucuz. Yani şey yani paralı değil. Şimdi bu söyleyeceğim paralı. Bu söyleyeceğim paralı. Geometri. Bak az önceki geometri yani G işte O metri geometri o la, lite light lite di bu geometri. Evet. Bunlar oyunlarımız arkadaşlar. Bunları ben vereceğim. Siz çalışırsınız. Yani çalışırsınız artık yani. Benim gibi pro olur. Şimdi yapamayanlar için böyle. Ben abi ben bunu yapamıyorum abi ben bunu yapamıyorum diyenler için de eğer bu videoma like gelirse size bunu öğreteceğim arkadaşlar. Yani bunun öğretici kanalı olmak istiyorum. Siz de isterseniz. Evet, görüşürüz.